Merhaba, ben Maksut Öğretmen. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz ergenlikte yaşanan sorunlar. Ergenler neden söz dinlemez? Ergenler ailesine karşı neden isyankar tavırlarda bulunurlar? Bunu anlatacağım. Ben her zamanki gibi işi psikolojik boyutuyla ve bilinçaltı boyutuyla ele alıp size anlatacağım. Farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Ergenlerin yapmış olduğu davranışların altında yatan nedenleri bilirseniz onlara karşı yaklaşımınız daha sağlıklı olur. İletişiminiz daha güzel olur sevgili veliler. Çatışmaya girmemiş olursunuz. En azından siz de bir şeyler bir şeyleri fark ederseniz e, bu sizin için aile mutluluğunuz adına önemli bir adım olur. Şimdi öncelikle sevgili veliler şunu bilmeniz lazım. Biz birbirimize karşı aynayız. İnsanlar birbirlerine karşı aynadırlar. Yani benim içimde ne varsa size onu yansıtırım. Ya da sizde ne varsa bana onu yansıtabilirsiniz. Ergen çocuklar da böyledir. Şimdi onlara şöyle bir bakış açısıyla bakın sevgili veliler. Bu çocuk mesela yaramazlık yaptığında bana ne anlatmak istiyor? Ya da e, o çocuğun yaptığı davranış, söylediği söz sizin içinizdeki hangi yarayı ortaya çıkarıyor? Nereye dokunuyor mesela? Bu sizi neden rahatsız ediyor? Bir bu açıdan bir bakın sevgili veliler. Çünkü çocukların yaptığı yaramazlıklar ya da davranışlar bizim içimizdeki bizi bize gösteriyor. Şöyle düşünün. Mesela karşınıza çok iyi bir insan çıkar. Sizin içinizdeki iyiliği size yansıtır. Ama karşınıza bazen bir ergen çıkar, bir çocuk çıkar ya da kötü bir iyi niyetli olmayan bir insan çıkar. Sizin içinizdeki kötülüğü size gösterir. Mesela herhangi bir insanın iş yerinde olabilir, evinizde olabilir. Yaptığı davranış e, sizi rahatsız eder. Mesela o an bunu fark edip şunu sormanız lazım. E, bu davranış beni niye rahatsız etti? Yoksa o davranış yoksa o davranışı zamanında siz de mi yaptınız mesela? Ya da e, siz başkalarına o davranışı yaparken sizin için iyi ama ergen çocuk ya da başkaları size o davranışı yapınca e, kötü mü mesela? Önce şunları bir, bir fark edin sevgili veliler. Sonrasında da bunu fark ettikten sonra e, çocuğunuzun aslında yaptığı davranışların çok da kötü olmadığını, yani zamanında sizin de yaptığınızı ve bunun onlar için yani çocuklar açısından normal olduğunu fark edeceksiniz. Ve biraz daha belki e, sert tepki vermek yerine onu anlayabilirsiniz. E, neden böyle yapıyor? Çünkü hani e, sizi rahatsız eden bir şey var içinizde mesela. Bir de o rahatsız eden şeyi bulup ortaya çıkarıp bulduğunuz zaman o siz çocukla çok iyi anlaşırsınız. Kebap sizin için. Yani "A, evet bu beni rahatsız ediyor. Demek ki bu benlik bir durum." Mesela rahatsız olmayabilirsiniz. Mesela çocuğun ağzından çıkan bir kötü söz ya da Yaptığı bir yanlış davranış mesela size neyi öğretiyor, neyi gösteriyor, neyi çöz diyor mesela kendi içinizde. Bunu fark ederseniz çocuk çocuğa karşı böyle biraz daha katı değil de biraz daha yumuşak davranabilirsiniz. Bu birinci nokta. İkinci nokta sevgili veliler, şimdi bunlar ergenliğe girene kadar, bunu daha önceki videolarımda da bahsettim. Biraz açalım bunu. Mesela Allah hani bu çocuklara günah yazmıyor. Öyle düşünün mesela. Ergenliğe girdikten sonra, buluğ çağına girdikten sonra, yani artık bir şeyleri fark etmeye başlayıp hayatın sorumluluğunu almaya başlayana kadar e, bunlar masum, bunlar e, günahsız. Öyle düşünün. E, melek, bir nevi melek gibi düşünün bu çocukları. Hani onlar e, Allah ceza vermezken biz ya da öğretmenler ya da geliyorsunuz öğretmene diyorsunuz hocam çocuğuma kız ya da siz evde kızıyorsunuz. E, bence bunu yapmayın. Yani siz de orada bu yaptığı davranışları anlayışla karşılama moduna geçmeniz lazım. O olgunluğu gösterebilmeniz lazım biraz sevgili veliler. Yani e, Allah günah yazmıyorsa bana ne oluyor, cezalandırıyorum e, ya da bir şeylerden mahrum bırakıyorum. Bunu yapmayın. İkinci nokta da bu. Bunu bilin. E, üçüncü nokta da sevgili veliler, şimdi bunlar çocukken e, hani bize karşı gelemiyor, size karşı gelemiyor. E, siz bir şey dediğiniz zaman, kızdığınız zaman onu yutuyor çocuk. Yutuyor. E, ilkokul itibarinden, ilkokuldan itibaren veya çocukluğundan itibaren siz onu kızdıysanız, dövdüyseniz, bağırdıysanız, çağırdıysanız, e, bunları yaptıysanız onlar o çocuğun bilinçaltında birikiyor. Yani birikiyor. Ortaya çıkma anını bekliyor. Ee, yine bunu siz kendiniz gibi düşünün sevgili veliler. Hani e, annelere hitaben söylüyorum. Mesela hani erkek ya da eşiniz size kızdığı zaman biriktiriyorsunuz ya. İşte aynısını e, çocuğun biriktirdiğini düşünün. Siz bir yaşından itibaren e, aşağıladınız, suçladınız, e, kızdınız, kıyaslama yaptınız, başarısızlığını kötülediniz, e, arkadaşlarının yanında utandırdınız, komşuların yanında utandırdınız. İşte bunlar ergenlikten itibaren ortaya çıkmaya başlıyor sevgili veliler. Ee, yani çözümünü de söyleyeceğim işin e, bundan sonraki kısmında. Hani bunları bir şey sadece fark edin diye söylüyorum. Fark edin, e, ergenlikten ergen çocuğunuzdan daha küçük varsa bunları yapmayın veya e, şimdiye kadar yaptıysanız artık bu saatten sonra yapmayın. İşte sizin o baskıladığınız, çocukta baskılanan duygular ya da sizin e, aile içinde eşinizle olan çatışmanız ya da başka insanlarla sıkıntı yaşadığınız, gelip bunu ev içinde huzursuzluk ortaya çıkardınız, çocuklarınıza yansıttınız. Bu duyguların hepsi e, işte o ergenlik denen olgu ergenlik denen zaman çağından itibaren ortaya çıkmaya başlıyor. Nasıl ortaya çıkmaya başlıyor? Artık hele biraz da vücut büyüdüğü için erkek çocuklarda mesela ya da kız çocuklarda size karşı gelmeye başlıyor. Asilik yapmaya başlıyor. Sizi dinlememeye başlıyor. Belki gücü yeterse size kaba kuvvet kullanmaya başlıyor. Ee, bunun sebeplerinden bir tanesi de budur sevgili veliler. Yani hani dedim ya çocuklar bize aynadır diye. Yine iş bize dönüyor sevgili veliler. Yani siz çocuğa küçüklükten itibaren ne verdiyseniz, ne yansıttıysanız işte onları geri alıyorsunuz. Hani biz aynaya bakınca mesela ya da şu an kameraya baktığım zaman kendimi görebiliyorum. Çocukta da aslında ergen çocuğun yaptığı tavırlarda da davranışlarda da kendinizi görmeniz lazım. Ya çocuklukta siz öyle şeyler yapmışsınızdır, ya birinin canını yakmışsınızdır, onu ergen çocuğunuzdan çekiyorsunuzdur, ya birini kınamışsınızdır sevgili veliler. Hani bunların her birisi ihtimal. Ben anlatıyorum. Buradan size uyanı alın, alın, fark edin ve çözün. Bunları kendi içinizde çözerseniz, tedavi ederseniz çocuk da çok e, bir şey yapmanıza gerek kalmaz. O kendiliğinden çözer. E, şöyle düşünün sevgili veliler. Yine bayanlara hitaben söylüyorum. Hani aynanın karşısına geçiyorsunuz, makyaj yapıyorsunuz ya. E, makyaj yaptığınız zaman ne oluyor? Aynadaki görüntünüz değişiyor değil mi sevgili veliler? Peki siz makyajı aynaya mı yaptınız, kendinize mi yaptınız? Yani aynayı mı boyadınız yoksa kendi yüzünüzü mü boyadınız? Fark ettiniz. Evet, geliyor. Hoşunuza gidiyor bunlar. Bunlar benim de hoşuma gittiği için sizlerle paylaşıyorum bu örnekler. Ee, yani buradaki örnek şu. Siz kendi yüzünüzü boyarsanız aynadaki görüntünüz değişir. Aynı şekilde siz kendi davranışlarınızı, düşüncelerinizi, duygularınızı, başkalarına karşı olan konuşmanızı veya dualarınızı değiştirirseniz bu sefer sizin hayat aynasındaki görüntünüz değişir sevgili veliler. Siz kendinizde bunları çözerseniz çocuklarla çok bir şey yapmanıza gerek kalmaz. Onlar zaten sizdeki bu değişimi alırlar ve kendileri de size karşı saygılı hale gelirler sevgili veliler. Hmm, yine geçen videoda da bahsettim bunu. Mesela şöyle düşünün yine. Kendinizi severseniz sevgili veliler ya da kendinize değer verirseniz sizden bu dışarıya karşı sevgi yansır. Siz kendinizin değerli bir insan olduğunu hissettiğiniz zaman etrafınızdaki insanların, komşunuz, çocuğunuz, akrabanız, ailenizdeki diğer bireyler, hayvanlar, kediler, köpekler, böcekler, çiçekler, güneş, dünya mesela o zaman size sevimli hale geliyor. Diğer insanların da sizin gibi değerli olduğunu ve sevilmeyi hak ettiğini Bu duygu oluşuyor sizde. Bunları yaptığınız zaman sonra işte çocuk bu sizden çocuklara karşı mesela ne yansıyor? Sevgi yansıyor, kibar konuşmak yansıyor, saygılı olmak yansıyor mesela, koşulsuz sevgi yansıyor mesela. Bunları yaptığınız zaman zaten ortada problem diye bir şey kalmıyor sevgili veliler. Yani ergenlikte sorun yaşamanız diye bir şey olmaz, olamaz. Çok nadir olur. Onları da görmezden geleceksiniz. Olabilir. Hepimiz, hiçbirimiz mükemmel değiliz. Herkesin hayatında sorunlar olabilir. Ama işi yüzde doksan çözmüş olursunuz sevgili veliler. Onun dışında mesela şunları yaparsanız bu işi çözemezsiniz. İşte hani Türk klasik abisi, ablası, dedesi, nenesi, arkadaşı, öğretmeni mesela. Ben de yaşadım bunu yani. Öğretmen geliyor sana, ne biçim çocuksun, sen bunu mu yapamazsın, eşek kadar adam olmuşsun, kocaman adam olmuşsun, sen hala böyle mi davranıyorsun? Hani nasihat denen şey vardır ya sevgili veliler. Nasihata gerek yok. Çok söze gerek yok. Çünkü onlar artık ergen oldular, yetiştiler ve kendilerinin artık hayata dair e, sözleri var. Bunları dinlemelisiniz. Onlara yok sayıp onun yerine nasihat vermeye kalkarsanız, yine mi geç kalktın, odanı temizlemedin mi, sen nasıl bir çocuksun, e, yapamadın mı, işte arkadaşın komşunun oğlu şöyle yapmış, o böyle yapmış. Kıyas yaptığınız zaman o çocuğu kaybedersiniz. Bunlara gerek yok sevgili veliler. Tam tersine çocuğu mesela bak çok söze hacet yok. Ergen çocuk olabilir ya da ilkokul çağında olabilir, fark etmez. Evde yemek yaparken mesela yardım isterseniz çocuktan, hele özellikle sevgili veliler bunu kullanın. Ee, bir erkek bir kadına yardım ettiği zaman ya da hoşuna gider, kendisini eril hisseder mesela. Bunu siz şöyle kullanabilirsiniz evde. İşte anneler, işte oğlum artık hani ben yoruldum, bana su getirir misin? Bak bunu yapın. Ya da e, ablasına yaptırın, fark etmez. Ama bunu hani bu anlattıklarım öncesinde yaptıktan sonra yaptırırsanız daha güzel olur. Diğer türlü kardeş kavgasına, çatışmasına girer. Çünkü erkeğin ruhunda bu vardır. Bir kadına yardım etmek ya da birine bir faydasının dokunması ya da markete göndermeniz mesela sevgili veliler. Hani anneler çocuklarını bir yere göndermiyor. Hepsini, her şeyini siz yapıyorsunuz. Bunları yapmayın. Erkekten size yardım etmesini bekleyin. Babalar da kız çocuklarına aynısını yaptırsın. Çünkü kızlar da mesela o çağlarda ya da küçük çağlarda babayı severler. Babayı örnek alırlar. Rol model hayatında erkek olarak onu görürler. Şimdi aklınıza burada su, soru gelebilir. Babası yok ya da ayrıyız. O zaman size tek cümle söylüyorum. Altını siz açın. Sevgili anneler, Ayrı olanlar, tek yetiştirenler, çocuğunuza sadece annelik yapın, babalık yapmayın. Bu da başka bir videonun konusu olsun. Bunları yaparsanız, yani yardım istemesini bilirseniz, yani alma verme dengesini bilirseniz, kainatta sevgili veliler e, denge vardır. Her şey denge üstünedir. Bir al ver dengesi vardır. Mesela ben size bu videoyu anlatıyorsam bir beğeni basarsanız hani al ver dengesini e, beğeni tuşuna bastığınızda al ver dengesini sağlamış oluruz. Siz bunu çocuğunuza nasıl yapabilirsiniz? Çocuğun her şeyini yaptığınız zaman terazinin ayarlarını bozarsınız bak. Şaşar yani, dengesizlik yaşarsınız. Sıkıntı, huzursuzluk çıkar orada yani. Denge var. Dengede gitmek var. Şu kadar olmada çok bir problem yok. Belki şöyle olmada çocuğunuzla. Ama her şeyi siz yaparsanız, çocuğa hiçbir şeyini yapmazsanız sıkıntı çıkar. Büyüdüğü zaman sıkıntı çıkar. Çocuk hiçbir şey yapamaz hale gelir. Ee, yani ve artık bunun sorumlusu sizden bilir. Çünkü biriyle konuşmak isteyecek, konuşamayacak, iş yap, işe başvuru yapacak, yapamayacak. Bu sefer geriye dönüp sizi suçlayacak ve sizden uzaklaşacak. Yapmayın. Ee, özellikle ergenlik çağlarında hani bir şeyleri çocuklara bu sevgiyi verirseniz onlara küçüklükten itibaren, ergenlik çağına geldiği zaman da aslında sizin yapmanız gereken şey onun fikirlerine başvurmak ve bir şeyleri ona yaptırmaya başlamak. Bu ondan ona özgüven getirir sevgili veliler. Evde yemek yaptırmanız, alışveriş yaptırmanız mesela olabilir. Yani yapamayabilir, hata yapabilir. Bunlar normal şeyler. Bunları yaptıkça siz onu desteklerseniz çocukta özgüven geliştirmiş olursunuz. Bunları yapın. Bir de e, sevgili veliler, aklımdayken söyleyeyim, ergenlik çağlarında e, bazı velilere bu gelmeyebilir. Siz bunu yapmayabilirsiniz, olabilir. Ama biz bu toprakların çocuğuysak sevgili veliler, e, yani hani biz dinle iç içeyiz. Biz Batı gibi değiliz mesela. Batı'da bu ruhsal bunalım ya da çöküntü çoktur. Evet, maddi olarak zengin olabilirler bizden e, ya da bizim gibi ülkelerden zengin olabilirler ama ruhsal olarak o kadar da değildirler. Kendi manevi köklerimizi kullanmamız gerekiyor sevgili veliler. Çocukların, bu bence çok önemli, e, ruhuna hitap etmezseniz ya da ruhunu doyurursanız, doyurmazsanız ya da öyle düşünün, çocukların ruhunu doyurmazsanız çocukların ruhuyla bedeni çatışma yaşar. İşte o zaman, o zaman sevgili veliler asi hareketler ortaya çıkar. Bunu önlemenin bir yolu da çocuğunuzu, bak adım adım sadeleştirirsek, koşulsuz sev, çocuğuna karşı güzel davran, kendin iyi davran, Çocuğuna e, birlikte bir şeyler yaptır. Bak çok basit şeyler yani bunlar için para harcamayacaksın ve çocuğunun ruhunu doyur sevgili veliler, ruhunu doyurun. Bunu mesela maneviyatı verin, yine sevdirirseniz çocukluktan itibaren yine sizin bir şey yaptırmanıza gerek kalmaz. Bunu ıı, çok söylüyorum sevgili veliler. Yani çocuğa bir şeyleri sevdirirseniz küçüklükten itibaren sizin çok bir şey yaptırmanıza gerek kalmaz. Bir şey anlatmanıza gerek kalmaz. O kendiliğinden yapacaktır zaten. Bir de e, çok aşırı mütedeyyin olduğunu zanneden insanlar var. Bunlar da çocuğuna çok fazla maneviyat yükledikleri için çocuğu kaçırıyorlar. Yine dediğim gibi dengede götüreceksiniz. Dengede olacak. Yani dengede götürürseniz e, bu işi sağlıklı bir şekilde atlatmış ve yürütmüş olursunuz. Çok aşırı dindar ya da aşırı dinci, dindarlar böyle yapmaz. Dinci insanlar var maalesef. Dinci, dindar olduğunu zanneden ya da e, çocuğa çok böyle sık hani uyararak, baskı kurarak sevdireceğini zannedip de çocuğu büyüdüğünde evden uzaklaşan ya da e, ailenin zoruyla bir şeyleri yapıp ama büyüdüğü zaman onları bırakan insanlar var. Buna gerek yoktur. Doyurun çocuğunuzun ruhunu doyurun. Ama tam tersi işte a çocuklukta din olmaz deyip ya da ergenlikte ya da hani büyüdüğü zaman kendisi seçsin diyen bir kesim de var. Bu ikisi de doğru değil sevgili veliler. E, dengede götürmeniz lazım. Hani bir tarafta boş yetişiyor. E, başı boş, hiç dini bilgi yok, saygı yok. E, büyüdüğü zaman da bencillik, kendisini düşünen, başkasına yardım etmeyen, işte anne babasını yalnız bırakanlar yetişiyor. Diğer tarafta da e, yani dinci ya da yobaz, bağnaz yetişen insanlar var. Dini bilmeyen ya da e, aileden gördüğü gibi yetişen insanlar oluyor sevgili veliler. Sevgili veliler, rica ediyorum bunları yapmayın. Çocuklarınızı dengede götürün. Yani siz çocuğunuzun ruhunu doyuramıyorsunuz, doyuramıyorsanız bile böyle insanlarla iletişim halinde olmasına izin verin. Mesela. Bu konuyu açmayacağım. Belki başka bir videonun konusu olabilir. Yani burada söylemek istediğim sevgili veliler, ruhu doyurulmamış, aç olan çocuklarda bedenle ruh kısmı çatışma yaşadığı için asilikler, söz dinlememezlikler ya da farklı arkadaş grubuna gitmeler olabilir. Çocuklar sizin çocuğunuz. Yani bu benim söylediklerimi uygulamak zorunda değilsiniz ya da yapmak zorunda değilsiniz. Herkes kendi yaşantı tarzına göre çocuğunu yetiştirebilir. İçinizden beni dinleyenler çıkacaktır. Benim amacım da zaten o. O insanlara faydalı dokunabilmek. Benim size anlatmış olduğum bilgiler kafanıza yatıyorsa, mantığınıza yatıyorsa Bu bilgileri kullanabilirsiniz. Diğer türlü herkes kendi bilgisini kullanmak kullanmakta özgür. Burada şu var sevgili veliler, hani bunu yaptığımız zaman mesela herkes birbirine saygı gösterdiği zaman farklı aile yapısına, aile yapısında olan insanlar birbirine saygı gösterdiği zaman bizim toplumsal huzurumuz da olur. Mesela ergenlikte çıkan sıkıntıların bir sebebi de bu olabilir. Aileler arası çatışmalar, çocukların bunu duymak istememesi, aile içindeki huzursuzluk, akrabalar arasındaki huzursuzluklar, yani veya televizyonda izlenen şeyler. Evet, ondan da bahsedeyim, videoyu bitirelim. Şimdi em, sosyal medyada ya da YouTube olabilir veya televizyon olabilir. Orada aile sizin yapınıza uygun olmayan şeyleri izlediği zaman çocuk sürekli, hani bunlar yine onun bilinçaltında birikiyor sevgili veliler. Çocukluktan itibaren ne izlettiğinize, ne yedirdiğinize, hangi ilaçları kullandığınıza ya da şöyle düşünün aslında, ben ilaç diyeyim, siz ruh deyin, maneviyat deyin. Çocuğunuzu ne ile besliyorsunuz mesela? Şimdiye kadar ne ile beslediyseniz, işte burada doğru olmayan şeylerle beslediyseniz bilinçaltını, vücudunu, bedenini, bunlar işte ergenlikten itibaren ortaya çıkıyor sevgili veliler. Bunları fark ederseniz çözmeniz kolay olur. Yani şimdiye kadar yapmadığınız şeyleri bu videodan sonra yapabilirsiniz ya da şimdiye kadar yaptığınız şeyler varsa onları bırakırsanız huzura erersiniz. Çocuğunuz elinizden kayıp gitmez sevgili veliler. Evet, şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.